Hoş geldiniz ekranlarınızın karşısına Manisa Televizyonu'nda Kent ve Ekonomi programıyla canlı yayında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşayacağız. Hem kent yaşamını ilgilendiren tüm aktüel gelişmeleri hem de bu şehrin ekonomisine katkıda bulunan, taş üstüne taş koyan, istihdam yaratan ve üretimiyle, istihdamıyla yine elbette ithalatı, ihracatı ve ticaretiyle genel manasıyla tüm önemli isimleri bu programda sizlerle buluşturacağız. Böylelikle bir anlamda kentin ekonomisinin nabzını da tutmaya gayret edeceğiz. Gidişatı göreceğiz. Geleceğe ilişkin öngörüler, kanaatler oluşturmanın ne kadar değerli olduğunu belki de bu süreç içerisinde peyderpey yola devam ederken daha iyi anlayacağız. Malumunuz bir de olağanüstü süreç yaşadığımız için şu Covid-19 salgını ya da küresel pandemi nedeniyle tabii hiçbir şey normal gitmiyor. Yeni normal denilen sürece biz günlük yaşamımıza adapte ettiğimiz gibi iş insanları, iş dünyasının temsilcileri de yine aynı şekilde kendilerini adapte etmek zorunda kaldılar ve bir şeyler değişti. Olumlu anlamda olanları da var, olumsuz anlamda olanları da var. Hepsini konuşacağız. Bugün Manisa'nın kent ekonomisine ve yerel yönetimlerine bugüne kadar değerli hizmetlerde bulunmuş ve son derece farklı şapkaları olan, apoletleri olan genç bir iş dünyası temsilcisini, bir iş insanını buluşturuyoruz sizlerle. Ege İhracatçılar Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Ayberk Aloğlu stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Aloğlu, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Bir koltukta çok karpuz, biraz gençliğin verdiği dinamizm, biraz da herhalde tabii eşin dostun hatırında kıramazsınız böylesine dönemlerde. Ayberk'cim sen bunu da yaparsın dediklerinde o taşın altına elinizi soktunuz, gövdenizi soktunuz yeri geldi. Ama zaten biraz da böyle olmak zorunda aslında. İş dünyasının temsilcileri sadece kendi bulundukları sektörü değil, kentine değer katabilecek projeleri de her zaman için sahiplenmek ve desteklemek durumundalar. Siz aynı zamanda sadece Manisa'nın değil tüm Ege bölgesinin genel ekonomisi anlamında da hep bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Hepsini konuşacağız programımızın yayın akışı içerisinde ama açılış konuşmasında da ifade ettiğim gibi lanet bir bela var başımızda. O da Covid salgını ve dolayısıyla biz yaşamımızda, günlük yaşamımızda bir yeni normale alışmaya çalışıyoruz. Bu sizi içerisinde hizmet verdiğiniz sektörü veyahut da Manisa'nın genel ekonomisini, ticaret yaşamını şu dönem itibariyle nasıl etkiliyor? Başlarda nasıldı? Nereye doğru bir gidiş var? Neler öngörüyorsunuz bu salgının gidişatı ile ilgili? İsterseniz genel bir değerlendirme yaparak başlayalım sohbetimize. Ne dersiniz?
Tabii. Öncelikle Özgür Bey, teşekkür ederiz. Bizim gibi iş insanlarının hem sorunlarının hem dileklerinin böyle platformlarda dile getirebilmemize vesile olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu birincisi.
Her zaman seve seve.
Ayrıca Manisa TV'mizde hem bölgemize hem de şehrimize hayırlı uğurlu olmasını dileriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte inşallah iyi yerlere getireceğiz.
İnşallah, inşallah hepimiz daha güzel yerlere el ele taşıyacağız. Onda da hemfikirim.
Şimdi pandemi döneminden önce tüm dünya üzerinde artık küçük küçük daralmaların olduğunun farkındaydık.
Evet.
Alım gücünün, dünya üzerindeki alım gücünün düşmesi bu fark edilen bir durumdu zaten. Fakat sürpriz değildi.
Sürpriz değildi aslında hiç kimse için. Evet.
Fakat arkasından bu pandemi illetinin çıkmasıyla beraber birincisi burada istekler değişmeye başladı.
Doğru.
İhtiyaçlar da bu doğrultuda değişmeye başladı. Ticaret ve kültürel yapılar da artık bir şekilde farklı bir yola düşmeye girdi.
Doğru, doğru.
Şimdi bunlara bir yerden alım gücünün düşüklüğü, bir yandan çok fazla işsiz kişinin, dünya üzerinde çok fazla işsiz kişinin bulunması, arkasından üretimdeki, teknolojideki hız. Şimdi bunların hepsine ayak uydurabilmek için bir mücadele vardı. Fakat pandemiyle beraber bu mücadele 3 katına 5 katına çıkmaya başladı.
Evet ve çok farklı bir mecra yakmaya başladı dediğiniz gibi.
Tabii. Bütün alışkanlıklarımız değişmek zorunda kaldı. Hatta çalışamıyorsun bile. Yani iş yapalım diyorsun fakat pandemi sana iş yaptırmıyor.
Bir belirsizlik süreci hakim sürekli.
Nereye gittiğimiz belli değil.
Evet.
Tabii ki bu pandemi dönemleri de geçecek ama işte bu dönemleri ne kadar az yararla, yarayla geçirmek bu bizler için çok önemli.
Az hasarla atlatabiliriz. Doğru, doğru.
İş insanları için çok önemli, üreticiler için çok önemli. Şimdi üretimde tabii bu işlerle ilgili sıkıntı yaşıyoruz ama herhalde konularınızın arkasından devam edeceğiz.
Konuşacağız, konuşacağız. Evet.
Tabii pandemi ülkemizi olduğu gibi tüm dünyayı zora soktu. Kimi sektörleri şu an mal yetiştiremeyecek durumda üretime sevk ederken bu %15 civarındaydı ama kimi sektörleri de %85 sektörde bitirdi.
Kimilerinde de çok, evet, evet. Çok ciddi bir durgunluğa sürükledi. Evet, evet. Genel olarak Türkiye ekonomisinin içerisinde bulunduğu duruma da bakacak olursak şu pandemi sürecinde söylediğiniz gibi bazı sektörler daha az etkilendi.
Yani bu.
Hatta belki krizden yeni fırsatlar çıkarabilen sektörler de doğdu. Ama işte o belirsizlik, o ileriyi görememe, hani ekonominin en önemli bence argümanlarından bir tanesi planlı olabilmektir, raporlamadır. Ve dolayısıyla yarına ilişkin bir yol haritanız, bir projeksiyonunuz vardır. O doğrultuda siz üretiminizi ve gerekse her ne üretiyorsanız istihdamınızı buna göre bir belirli çerçeveye sokmaya çalışırsınız. Ama işte pandeminin getirdiği belirsizlikle birlikte o planlamaları da o raporlamaları da sağlıklı yapamadığınız için herhalde hep bir geçiş sürecini, hep bir beklemeyi göz önünde tutmak gerekiyor. Şimdi aşı çalışmaları ve benzeri tıp dünyası, bilim dünyası elbette elinden geleni yapıyor ama sonuçta bir zaman lazım. Hepsi için bir zaman lazım.
Kesinlikle.
Hangi alanlarda Türkiye'nin daha fazla yara aldığını ve hangi alanların da bu anlamda bu krizi fırsata dönüştürebileceğini gözlemlediğiniz bir iş insanı olarak bu süreçte?
Şimdi sağlık sektörü bir kere Ürün yetiştirememeye başladı.
Evet, doğru.
İkincisi de çok tuhaftır ki tekstil sektörü.
Hı hı.
Kendim de içinde bulunduğum sektör.
Evet.
Tekstil sektörüyle tabii kimsenin artık bir giyinmeye, yurt dışı dahi olmak üzere, ihracatı da aynı şekilde içine koyarsak, kimsenin giyinmeyi düşünecek bir zamanı kalmadı.
Öncelikler arasına çıkardı.
Çıktı.
Evet.
Bu vesileyle bildiğimiz tekstilcilerin, kendim dahil olmak üzere tamamımız başka sektörlere yönelmeye başladık. Bu ne? Yine kendi işimizden çıkmadık ama mesela bir maske üretimi başladı.
Hı hı. Doğru.
Yani Türkiye'de şu an maske üreticisi dediğinizde 10 kişiyi geçmezdi pandemiden önce.
Evet.
Şu an şehirlerde var belki <laughs> 110 kişi.
Şimdi şöyle, maske eskiden medikal bir üründü.
Tabii.
Zorunluluk durumunda takılan bir üründü ama şimdi hemen herkesin takmak zorunda olduğu bir ürün olduğu için giyimin bir parçası.
Aksesuar. Giyim oldu. Tabii giyim parçası oldu.
Yani şu kıyafetimizin bir parçası haline geldi. Dolayısıyla dediğiniz gibi evet.
Birisi bedenimizi örtüyor, biri de bizi mikroplardan örtüyor. Bu.
Evet, aynen öyle.
Yani artık mecburen takmaya başladık.
Çok güzel izah ettiniz. Evet.
Bunun gibi tabii birkaç sektör daha yer aldı. Şimdi mesela inşaat sektörü tamamen durdu.
Doğru.
Bundan işte ülkemiz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, devletimiz bununla ilgili kredileri düşürünce biraz hareketlenmeye başladı inşaat sektörü ama bundan tabii bir senelik mevzu.
Tedbirler alıyor. Evet. Hı hı, hı hı, hı hı. Ne olursa olsun sonuçta girdiler dışa bağımlı inşaat sektöründe çoğunlukla.
İnşaat girdisini bırakalım.
Hı hı.
Çalışacak usta bulamıyorsun.
Bir de o var.
Pandemiden dolayı dışarı çıkış yok.
Bir de o var. Doğru söylüyorsunuz. Evet.
İnşaatların verilmiş olduğu terminleri vardı. Bu terminler 5-6 ay geriye gitmek zorunda kaldı.
Tabii.
Tabii herkesin buna göre bir planı vardı. Bu planlar da geriye çekilmek zorunda kaldı.
Bir de inşaat çok ana bir sektör. Beraberinde çok yan kolu da besleyen bir sektör.
Tabii ki, tabii ki.
Bu direkt durgunluk oraya da yansımaya başlıyor değil mi?
Yani otomotiv sektörüne de baksak aynı şekilde.
Evet.
Şimdi bizim otomotiv sektöründe kendi yerli bir arabamız yok. İnşallah olacak ama fakat dünya üzerindeki üretilen arabaların da parçalarının %60'ı %70'i Türkiye'den gidiyor. Şimdi Almanya'daki bir firma eğer üretim yapmazsa ya da üretimi 3'te 1'e düşürürse bizim buradaki yan sanayicimiz de düşürmek zorunda kalıyor.
Kapasiteyi düşürmek zorunda. Evet.
Bu sıkıntının biri. Kapasiteyi düşürdükten sonra yanındaki işçiye nasıl bakacak? Şimdi işçi boş durduğu yerde eğer bir ücret alacaksa bu ücret kısıtlı bir şekilde bir ay idare edecek, 2 ay idare edecek, bilemedin 3 ay idare edecek.
Evet. Evet. Bu da beraberinde ne yazık ki zorunlu bir istihdam daralmasını getirecek.
Tabii istihdam daralması sadece işçi açısından değil, işveren açısından çok önemli. Neden? Çünkü bir işçi o pozisyona gelesiye kadar belki 5 sene, belki 10 sene üzerine düşülerek anlatılıp yetiştiriliyor. Şimdi siz bunu bir günde biz artık bu işleri işten çıkarıyoruz, işte üretimimiz yarıya düştü diyemiyorsunuz. Dediğimizde de geri çağırdığımızda da aynı özellikteki işçiyi bulamıyorsun. Yani bunlarla beraber her şeyle koşuşturmamız gerekiyor.
Ya Allah yardımcısı olsun. İnan yani şu an üretici de sıkıntıda, tüketici de sıkıntıda.
Gerçekten öyle. Şimdi bir de küçük esnafın da durumuna bakmak lazım.
Tabii.
Yani şimdi küçük esnafın tabii imkanları çok geniş değil. Vergisini ödüyor. Dolayısıyla bütün hepimiz gibi o da vatandaşlık görevini yapmak zorunda. Onun da belirli sayıda tabii çalıştırdığı elemanları var. KOBİ'lerimize baktığımızda küçük ve orta büyüklükteki işletmelerimize zaten Türk ekonomisinin can damarı. Neredeyse %90'ını oluşturuyor Türk ekonomisinin o anlamda. Küçük esnafın da tabii bu belirsizlikten kaynaklanan problemini görmezden gelemeyiz. Evet hükümetimiz, evet devletimiz elinden geldiğince şu olağanüstü süreci aşabilmek, en az hasarla atlatabilmek için peyderpey bazı planlar açıklıyor, bazı tedbirler alıyor. Bugün yarın yine bunları görüyoruz, görmeye devam edeceğiz ama herhalde yurttaşlar olarak, vatandaşlar olarak bizlere de bazı görevler. Yani biz nasıl yaşantımızda bir yeni normale geçtiysek belki tüketim alışkanlıklarımızda, belki tasarruf konusundaki bilincimizde orada da bir yeni yol çizmek zorundayız kendimize. Biraz da bu açıdan bakalım. Küçük esnafın hali melalini konuşalım mı? Kentimiz için.
Şimdi ülkemizde küçük esnaf dediğiniz gibi çok büyük. Yani hatta neredeyse tamamına yakınını kapsayacak şekilde ayakta tutan bir unsur.
Ekonominin neredeyse tamamı. Evet. Evet. Doğru.
Evet, devletimiz bununla ilgili pandemi döneminde yardımlarda bulundu. Ama biraz daha olması gerekiyor. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Mesela bir kira yardımı.
Ya da bu yardımlar ne yöntemle, ne çeşitli olmadı sizce?
Şimdi
Gözlemleriniz nedir?
evet, kısa ödeme diye bir kısa çalışma ödeneği diye bir ödenek çıktı.
Hı hı. Edelim. Evet.
Ama bunun yanında kiralarda mesela kesinlikle artı bir düzenleme daha yapılması lazım.
Hı.
Çünkü ben çarşıda sadece burada değil, Manisa'da değil. Manisa'da da geziyorum, Denizli'de de geziyorum, İzmir'de de geziyorum.
Tabii. İzmir'de de geziyorsunuz. Aydın, Denizli'de de tabii.
Asıl yük bizim yanımızda çalıştığımız arkadaşlarımıza, iş arkadaşlarımıza verdiğimiz ücretler değil. Bizim asıl belimizi bükenler zaten kira durumuydu.
Evet.
Bundan daha yani yaklaşık 10 senedir bu şekilde devam ediyor.
Gayrimenkuller en ağırlık burada.
Gayrimenkul en ağır giderimiz bizim gayrimenkul ağırlığı.
Evet.
Kira ağırlığı tabiri caizse bu. Bu konuda ben devletimizden farklı bir destek gelmesini temenni ediyoruz, bekliyoruz.
Daha farklı bir destek gelebilir. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkincisi, şimdi biz bir Almanya gibi ya da bir İspanya gibi sadece ekonomik krizle de uğraşmıyoruz.
Doğru.
Bizim bir de dört tarafımız hala savaşlar halinde. Biz bir de kendimizi buradan en başarılı bir şekilde de çıkartmaya çalışıyoruz.
Şimdi daha yeni bir Azerbaycan-Ermenistan gerginliği, yeni bir savaş durumu daha oluştu çevremizde.
Yani şimdi hep beraber Azerbaycan'ın yanında olduğumuzu ben görüyorum bugün. Gösteriyoruz ve bu çok da güzel bizim için.
Hepimizi gururlandırıyor elbette.
Kesinlikle olması gerekiyor.
Evet.
Yani bundan hem buradan da Hikmet Bey'e de Hikmet Eren diye bir abimiz vardır. Ona da selamımızı göndereyim. Barış Harekatı'ndan sonra Eko Avrasya diye bir kurum kuruldu. Bu vakıf Türk Cumhuriyetleriyle beraber ekonomik platformlarda çalışacak bir kurum.
Hı hı. Bir köprü vazifesi görecek.
Tabii şimdi bu şekilde yapacak. Tabii daha herhangi bir lanse edilmesi olmadı, bir şey olmadı.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili planlamalar devam ediyor ama biz artık kendimize dönmeye başladık.
Evet.
Çünkü yıllardır gerek Cumhurbaşkanımız, işte gerek devlet büyüklerimiz hala anlatıyorlar. Yani Avrupa'dan, Amerika'dan, yurt dışından hiç kimsenin bizle beraber yol yürümediğini, işlerine geldiği zaman yanında beraber yürüdüğümüzü, işine gelmediğinde bizi bir kenarda bıraktığını hepimiz şahidiz. Ama ve lakin biz gene ne yapıyoruz? Şu an kendimize dönüyoruz. Başka pazarlar bulmaya çalışıyoruz. Ve bu pazarlar kendi pazarlarımız.
Ki bu bir zorunluluk artık. Evet.
500 milyon insan var Türkçe konuşan.
Doğru. Doğru. Ne büyük bir potansiyel, ne devasa bir şans aslında bakıldığında.
Çok büyük. Yani bu sadece konuşan.
Evet. Evet.
Bunun yanında vesile olanlarına koyarsak eğer 2,5 milyar, 3 milyar, 5 milyar artık aklınıza ne geliyorsa biz bize yatarız.
Milyarlara çıkıyor sayı.
<laughs> Yani öyle var.
Evet, kesinlikle biz bize yeteriz. Dediğiniz gibi zaten tek devlet, iki millet, Azerbaycan ve Türkiye. Tek millet, iki devlet, Azerbaycan ve Türkiye. Dolayısıyla bizim onlara karşı hem tarihsel süreçten gelen dostluğumuz, kardeşliğimiz, hem de tabii Ermenistan'ın bugün haksızca ve hukuksuzca işgal ettiği bir bölgede önce taciz, sonra da şehit edecek derecede bir boyuta getirmesi. Türkiye burada dış politikasında hemen dediğiniz gibi dirayetle, kararlılıkla ve tutarlılıkla Azerbaycan'ın yanında olduğunu gösterdi. Ermenistan her zaman olduğu gibi Rusya'ya sığındı. Azerbaycan ordusu büyük bir ordu, güçlü bir ordu. Zaten onlar hemen bazı köylerini geri alarak aslında dimdik ayakta olduklarını dünyaya gösterdiler. Dolayısıyla evet, sınırlarımızda oradan geldiğimiz için oraya bağlayalım. Sınırlarımızda da sürekli bir savaş durumu söz konusu. Hakikaten Türkiye ekonomik adımları tam atacağı sırada yok yaptırım, yok işte öbür taraftaki gerginlik, Yunanistan, Libya, Navtex, <laughs> Azerbaycan, Ermenistan şimdi dört bir kanaldan kuşatılmış mavi vatan var.
Tamam. Tabii bir yanda da mavi vatanımızı koruyoruz. Bir yanda da mavi vatanımız var.
O da yeni bir süreç. Dolayısıyla Allah yardımcımız olsun her açıdan.
Yani Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Biz Türkiye olarak, ülke olarak, Türk milleti olarak bunların illaki üstesinden geleceğiz. Ama tabii burada dediğim gibi tek diğer ülkeler gibi biz sadece ekonomiyle değil, ekonominin yanında bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Uğraşıyoruz.
Ama Allah'ın izniyle, alnımızın akıyla da bu işten çıkacağımıza eminim.
Ben de eminim. Bir kısa ara vaktimiz gelmiş.
Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlarımız uyarıyorlar. Aramızı verelim. Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'de şimdi kısa bir ara için izninizi isteyelim. Aranın hemen ardından Ege İhracatçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ayberk Aloğlu'yla biraz dernek özelinde de konuşalım. Neler yapıyor? En azından bugün itibariyle olağanüstü bir süreçte olsak da çalışmaları neler? Yarına ilişkin hangi projeleri gerçekleştiriyorlar? Biraz daha Manisa'mıza, Manisa özelimize inelim, konuşalım ama kısa bir aranın ardından yapalım bunları. Reklamların sonrasında Manisa Televizyonu'nda Kent ve Ekonomi canlı yayınımız lütfeder ekranlarınızın karşısında bizlerle olmayı sürdürürseniz devam edecek efendim.